Eğitim Mekanı kanalına hoş geldiniz. Bugün Instagram bilinmeyen özellikleri göstereceğim. İlk özelliğimiz fotoğraf veya video indirme. Şöyle çoklu bir post üzerinde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane fotoğraf var. Burada benim bu butonum var. Buna tıkladığımda hangisini yapmak istersek 3 postu birden veya seçtiğimiz şu anda hangisini görüyorsak o postumu indirmemizi istediğimizi soracak. Download this page diyorum. Bu fotoğrafı indirelim. İndirmeye başladı diyor. Bunu indirecektir. Yani şu an benim internetim yavaş olduğu için şey yapmıyor mu? İndiriyor yani. Sıkıntı yok. İkinci özelliğimiz Instagram video ileri geri sarma. Çok şikayetçi olduğumuz bir konu bence. Uzun basılı tuttuğumuzda videonun üstüne böyle ileri geri saracaktır videoyu çok kolay bir şekilde. Bu bu şekilde. Üçüncü özelliğimiz hikaye indirme. Şöyle giriyorum hikayeye. Alt tarafında buton çıktı gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar merhabalar.
3 nokta. Buna tıkladığımda indir, şikayet et, alt yazılar, bağlantı kopyala, şurada paylaş gibi seçenekler var.
Herkes
İndir dediğimizde indirecektir çok kolay bir şekilde. Yine download started dedi. Benim internetimden kaynaklı şu anda. Bu arada indirdi galiba. Bildirim panelin 4 oldu. Bu bu şekilde. Dördüncü özelliğimiz bir hikayeyi kendi hikayemize gönderi ekler gibi aynı. Hani açık sayfadan şu tarz gönderi ekler gibi ekleyebiliriz hikayeyi gönderiye. Onu nasıl yapacağımızı göstereyim. Hikayeye girdim.
Arkadaşlar merhaba.
Direkt işaretine tıklıyorum. Çıkıyor. Hikayeni gönderi ekle. Bunu da normal gönderi ekler gibi hikayemizi ekliyor. Ben bunu denedim. Başka hesaptan baktığımda hikayeye üstüne tıklıyoruz bunu. Başka hesaptan bakarken normal gönderi ekler gibi ekliyor. Bu bu şekilde. Peki bunları nasıl yapacağız?
Arkadaşlar merhabalar.
Onu göstereyim.
Herkes.
Bu ayrı bir uygulama İnstapro adında. Burada linkim var benim. Buna tıklarsak, bu arada bunu açıklama ve yorum kısmına koyacağım. Linke giriyorum şu anda. Devam etmek için tıkla diyeceğiz arkadaşlar. Bizi bir siteye daha yönlendiriyor. Hiç kuşkunuz olmasın, virüs vesaire bulaşma riski yok. Linke tıkla diyeceğiz. Bir defa geri tıklayacağız bundan sonra dedikten sonra ve tekrar linke git diyorum. Bu şekilde indirme kısmı geldi karşımıza. Continue dediğimizde tekrar açıyor burayı. Ben daha önce yaptığım için böyle oldu. Normalde direkt bu kısım gelecek size. İndirebilirsiniz. Bu bu kadar basit arkadaşlar. İstek videonuz, öneri videonuz varsa yorumda belirtebilirsiniz. Kanala abone olursanız sevinirim. Kolay gelsin.